I just wanna feel your love. I just wanna feel your love.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün bir duyuruyla sizlerleyiz yine.
Evet.
Fakat uzun zamandır video atmıyorduk. Çok uzun, çok uzun yani.
Evet, bu benim suçum. <laughs>
Bugün Roblox oynayacağız. Bir de bir çekilişimiz var, onu göstereceğiz.
Burada şeyden video atmıyorum çünkü ben sürekli birkaç gündür dışarıda olmak zorunda kaldım, o yüzden.
Evet. Ee, Roblox'ta arkadaşlar bir dakika. Tam tamına dört kişiye beş Robux vereceğiz. beş Robux ne demek diyorsanız şöyle bir şey yapabilir, yapabilirsiniz.
Evet, dört.
Mesela beş Robux'a tişört alabilirsiniz. Şöyle güzel bir tişört alabilirsiniz.
Evet.
Böyle. Naz çok şu an göremiyor ama yine de ben gösteriyorum.
Yani sonuçta.
Bunu, bunun devamı için lütfen ama lütfen videoya like atıp kanala abone olacaksınız.
İyi.
Bu gruba katılacaksınız. Gruba nasıl katılacağım diyorsanız böyle aratmadan Robux çekilişleri diye yazmayın. Poyraz Daglaroğlu üç yazın. Hatta ben yeni bir hesaptan göstereyim. Şöyle.
Ya da Nazlı Askan da olur.
Evet.
İkimizden birine gelin ve sonra e, kapak resmi,
Daha Roblox'a yeni başlayacaksanız kayıt ol kısmına basıp buraya ben atacağım şimdi kafadan.
evet.
Siz atın veya atmayın bilmiyorum. Atıyorum.
Atmayın yani.
Poyraz
Çünkü önemli şifreler.
böyle bir şey yaptım. bir iki üç atıyorum. Böyle bir şey. Şifrede bir iki üç dört E W Q. Ha, sekiz karakter. R T. Ne bileyim gördünüz ama ne bileyim artık. Giriş yapıyorsunuz.
Zaten kullanmayacağım.
Kolay bir, bir doğrulama isteyecek ya da istemeyecek bilmiyorum. Yukarı doğru bakan yüzeyde aynı şekli olan zar çiftini seçin. Ben bunu yapıp arkadaşlar nasıl şimdi bulacağınızı göstereyim ben size.
Ha, sen geçtin değil mi?
Şu add friend kısmına Poyraz Daglar Oğlu üç.
Oglu üç.
Bir de Naz Baskan yazabilirsiniz.
Evet, ikimiz de kulüpte olduğumuz için.
Ay. Naz Baskan. Enter'a basın. Önünüze çıkan ilke basın. İlkine. Ee, sonra ise buradan geliyorsunuz ve grup kısmı var şurada bakın.
Evet, zaten benim suratımdan anlaşılıyor.
İniyorsunuz, iniyorsunuz ve grup kısmı var. Grup kısmından bu değil, bu da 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 değil. Heh, bu. Buna basıyorsunuz böyle resim yerine ve join group diyorsunuz.
Zaten e, kapak resminden anlaşılıyordur herhalde.
Join group dediğimizde bir doğrulama isteyecek.
Bu kolay zaten. Bunu yapalım hemen. Şunu da şöyle. Hı. Gördüğünüz gibi successfully join the group dedi. Artık gruptayız yani.
Evet. Ve aynı zamanda unutmayın.
Gördüğünüz gibi fund'ımız yirmi sekiz.
E, şey unutmayın. E, yorumlara e, isminizi de yazmayı unutmayın. Çünkü kimlerin katıldığını görmeyeceğiz.
Gruba girmezseniz bak gruba girmezseniz maalesef Robux'unuz giremi gidemi yani. Hatta ben size diğer hesaptan göstereyim bunu. Arkadaşlar diğer hesabımdan nasıl atıldığını göstereyim.
Tamam.
Zaten görmezsiniz.
Tamam. Ee, bir de şey yani yorumlara isminizi yazmayı unutmayın. Bir daha söylüyorum.
Evet. iPad parolasını görmezsiniz herhalde. <laughs> Yani görseniz de bir şey olmaz zaten. Bir doğrulama istiyor yine. Oo, iğrenç bu. Hemen şunu yapalım. Bu değil. Bu. Bir de kaç tane istiyor, çok kötü. üç, beş, altı, altı, altı. Toplamını istiyor bir de, çok kötü bir doğrulama.
O zar olan mı?
üç, üç zarlı olan çıktı.
Ay ben zarlı olanı hiç sevmiyorum.
Şöyle bakalım. dört, dört olmaz. Bu yanlış. Bu yanlış. He, doğruymuş, pardon. dokuz mu? Bunu yapıp geliyorum yine hesaba.
Şimdi Evet.
Ee, giriyorsunuz gruba yine dediğim gibi.
Poyraz geçti.
Bakın. Şöyle. Gördüğünüz gibi yirmi dokuz Robux var. Şu arkadaşımıza Robux'unu attık. Ee, buradan store kısmından dediğim gibi burada bir sürü kız ve erkek için tişörtler var. Arkadaş eklemede on Robux. Bir sonraki çekilişimize girerseniz on Robux kazanabilirsiniz. Onu da söylemiş olayım. Tabi bunu takmayın siz. Bu çok kötü bir şey. De yani gerek yok. Şimdi Robux nasıl atıldığını göstereceğim. Bunun için premium gerekiyor. Yani çat diye atamıyorsunuz.
Evet.
Atıyorum o beş Robux kazandığınız arkadaşınıza atamıyorsunuz. Bir, bir grup kurmanız lazım. İki, premium olmanız lazım.
Evet.
Üç, tişört yapıp Robux'u şey yapmanız gerek. Delete, delete diyorsunuz. Sonra yine alıyorsunuz beş Robux'a. Sonra grubunuzda şöyle bir yazı çıkması gerek. Say I. Mesela burada bizim kırk altı idi. Tabii ben biraz verdim Robux. Şu an eksi on beş burası hatta. Şimdi Robux nasıl atıldığını göstereyim. Şuradan örneğin Naz Baskan. Bir Robux atacağım atıyorum. Kanıtın ya da kendime atayım.
Bakayım gelecek.
Kendimde de gösteririm. Tam olsun. Şöyle göstereyim Robux'umu şu an.
Tamam.
Şu an on dört Robux'um var. Şimdi kendime atıyorum. Bir Robux atacağım da çok gitmesin. Şöyle geliyorum. Şuradan summary.
Benim
Ay pardon, C I payout. Buraya ismimi yazıyorum.
evet.
Çıktım sanırım, yok. altı bile, kaç tane hesabım var benim ya. Ok diyorum, buradan Robux miktarı atıyorum, yirmi sekiz de yazabilirim buraya. bir atıyorum. Ve gördüğünüz gibi bir Robux verildi diyor bu kullanıcıya. Ve gördüğünüz gibi on beş Robux'um oldu. Yani gerçekten veriyoruz, onu söyleyeyim.
Evet.
Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler gruba katılmak, hesabınız yoksa hesap oluşturmak, kanala abone olmak, videoya like atmak ve yorumlara isminizi yazmak.
Evet, gruba katılmak. Evet. Ee, yorumlara e, Roblox ve katıldığınız yazmak.
Evet. Onu çok gerek yok da gruba katıldığınızdan emin olun.
Yani isminizi zaten yazdığında biz anlarız.
Çekiliş sonuçları haftaya falan açıklanır.
Roblox ismi.
Onun bilgisini vereceğiz biz zaten.
Evet.
Oyun oynayalım mı bir tane de? Ne dersin?
Tamam.
Dur bir dakika. Şuradan ben şeye gireyim. V I P server'a girelim mi? Benim şeyde, Super Hero'da.
Tamam.
Bir dakika.
Zaten bedava olduğu için. <laughs>
<laughs> Bedava, evet. Bu oyunda da ben dünya yirmincisiyim şu an. Bir ara dünya beşinciliğine kadar çıktım. Super Bird attığım için. Gitti. Bir tane videomuz vardı bu oyundan zaten.
Evet.
Arkadaşlar. O videoyu da izlemek için linkini de koyarız zaten yorumlara. Ve benim şeyi, yani benim ne derler ismimin linkini ve Naz'ın isminin linkini de yorumlarda sabitlenerek ve açıklamada bulabilirsiniz yani.
Evet.
Onu da söylemiş olayım. Biraz uzun bir video olacak ama oyunu da oynamış olacağız en azından.
Evet. Şu an benim yükleniyor.
İki hafta şey yapmadıysak bir çekiliş de yapalım artık. İki hafta video atmadıysak. Değil mi?
Evet.
Girdik.
Evet. Şu an girdim şu an.
Sen de gir benden. Gördüğünüz gibi. Gel V S yapalım.
Ben buradayım. Bu arada bakın benim üstümdeki kıyafet bizim yerde var.
Evet. Ben yaptım bunu.
Kulübümüzde.
Gel şimdi.
Evet.
Bakalım kim yenecek.
Ben
Yen, yendim. Ve şu an gördüğünüz gibi bir nokta yirmi S P şey geldi. Bu da demek oluyor ki bin yüz kez şu Lego Island'daki şeyden açabilirim. Bu arada seninle çok konuşmuyorduk ya Naz. Ben S X'leri geçtim.
Evet.
S P'ye kasıyorum şu an elmasta. Şu an elmasım kırk S P ve dört bin tane şu ekten açabiliyorum Lego Island'dan.
Hı.
Bir de bana çarpı iki ek geliyor. Oldu. Oo, sekiz bin tane eggim olur. Ay, petim olur.
Benim seksen iki bin şey değil mi?
Gördüğünüz gibi oyuna da Among Us yeri geldi ve artık zıplamalı da değil adalar. Bak bazı adaların kapanmıştır Naz. Flüt adası falan. Dikkat ettin mi hiç?
Bakayım.
Kapanmış.
Şimdi bir rebirth kas sen.
Şey, Moon Island da kapanmış. Ice Cream'den. Ice Cream'den sonrası kapanmış.
Evet.
Neden ki?
Kapanmıştır. Çünkü artık bak hiç mi fark etmedin? Zıplama yok. Zıplamayla çıkmıyorsun ada. Rebirth'le çıkıyorsun yani. Rebirth'lerin olması gerek. Mesela şu Among Us Island için bir trilyon istiyor. Bu arada dünya kaçıncısıyım şu an? on yedincisiyim.
Bakayım.
on yedi. Çok kasmıyorum Rebirth zaten.
iki yüz elli milyon Rebirth. Tamam, yaparım ben iki yüz elli milyon.
Burada da böyle bir sıralama.
Hatta şimdi biraz Rebirth atayım.
Böyle bir sıralama. Şurada Süper Rebirth sıralaması. Burada da süre sıralaması var. Tabii süreye ben hiç girmeyeyim. <laughs>
<laughs> Bence de sen hiç süreye girme. on beş gün oynamaya çalışırsın.
Bunu da aldım. E, oyunun en iyi karakterini aldım. Thanos Pogi mi ne? Bakayım. Thanos Pogi bu, evet. Burada da Coming Soon diyor.
Thanos Pogi.
Gördüğünüz gibi Among Us, Imposter'lar var falan. Rainbow'larını yaptım. Çok güzel. Çok iyi petler. Şöyle gireyim göstereyim.
Neredesin sen?
Ben şu an adaya girdim, Among Us'a.
Ay, ben giremedim.
Bir tane pet açayım sizin için.
Ben.
Bakalım ne çıkıyor. Imposter ve Buddy Mates çıktı. Bende tabii daha iyileri var bunlar. Rainbow'ları falan var. Şurada da önceki adadan, yani Lego adasından şey var. Çok açmamaya çalışıyorum. Yedi, yeni adayı bekliyorum. Yeni adadan açarım büyük ihtimal eklerimi. Onda bir S P falan elmas olacağını düşünüyorum ben. Bilmiyorum kaç olur.
Hı.
Yani.
Ben de o zaman bir şu Iceland'lara gireceğim. Pogi Iceland. Bir şeyler bak.
Evet, Pogi Event de var. Ve sanırım yani tam bilmiyorum ama şu ilk olan şey yüz yirmi beş Robux veriyorlarmış. Çok kolay bunu. on yedi milyon kasmak yani bebek işi şu an. Bir gün bir tek Pogi kassanız derken ne oluyor bana? Ay, ne oluyor?
Ben bir, benim oyunum bir değişik şeyler oluyor şu an.
Bir gelsene Pogi'den çık.
Ben bir çıkıp gireceğim.
Sıralamaya gelsene, bug'a girdim.
Ben oyuna girip çıkacağım çünkü benim oyunumda e, şey süper kahramana dönüşecektim. Ben dönüştüm.
Dönüşmedi mi?
Sonra e, ben hiçbir şey yapmadan kendi kendine atladı.
Ya. Ha, bilmiyorum.
Evet.
Şimdi Thanos Pogi'ye dönüşüyorum ve karşınızda Thanos Pogi. Bakın bakın.
Bakayım, ben göremiyorum şu an, yeni girdim.
Efektlere bakın. Çat. Çat. Dönüyor falan filan böyle. Gel.
Burada vuramıyoruz birbirimizi. <laughs>
<coughs> V S yapalım gel. Gel.
Nerede?
Burada.
Ya burada koruma.
Biraz senden kill kasabilir miyim Naz?
Aa bir dakika. Ben error verdim.
İyi tamam, o zaman bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Ne dersin?
Tamam.
Bir dakika. Çıkayım şu oyundan bir. Yine göstereyim grubumuza katılmak. Yani benim şeyimden veya Naz'ın şeyinden grup kısmından girebilirsiniz. Alta Roblox adınızı yazmak bu kadar basit.
Evet. Aynen. Biz zaten açıklamaya ve yorumlara da yazarız yapmanız gerekenleri.
Her şey evet evet. Evet. Şöyle kendi yaptıklarım, kendi yaptığım şeyleri de göstereyim size bu arada. Ee, tişörtlerimi. Ee,
Evet. Ve az.
bakın şunu yaptım. Hmm. Hı. Şunu yaptım. Bakın Robux çekilişleri diyor. Bunların hepsi bizim. Şu Poyraz Daglar da benim. Poyraz Daglaroğlu üç. Bunlar şu an yani satışta. Alabiliyorsunuz. Şunları ben yapmadım mesela.
Evet.
Şunu da ben yaptım. Şunu. Sonra şunu ben yapmadım. Bunu ben yapmadım. Açık açık söyleyeyim. Bu zaten bunları da ben yapmadım. Ama bunun aynısı mesela şurada yaptım. beş Robux. Çok güzel bence. Bazıları pahalıya pahalıya satıyor. Bir örnek göstereyim. Heh. Bu arkadaşım mesela gitmiş.
Evet.
Çok akılsız sanırım. elli Robux'a böyle aynı tişört almış benimkinin. elli Robux bir tişörte vermiş. Gidip bakın.
elli.
Bir dakika. Shirt kısmına giriyorsunuz. Bakın saçma saçma şeyler. Bak bunun aynısını ben yaptım beş Robux'a ya.
<laughs> Yani senden alsaydı hem sana da katkısı olmuş olur.
Şunu al beş Robux. Standart fiyattır bu. Gidip doksan sekiz Robux'a alınmaz bunlar. Adam yirmi bin Robux'a tişört yapmış. O da ban yemiş zaten. <laughs>
<laughs> Robux.
Yani yirmi iki bin Robux'a kim alır şunu ya?
Çok Robux'un olsa. Ben gene almam da tabii.
Yani onu da almam ya.
Çok Robux'un olsa.
Niye alayım? bin altı yüz Robux'a koymuş. Kim alacak bunu? Kim alacak bunu? Yani tamam, anlamıyorum ya. Tamam o zaman bugünlük videomuz da bu kadar olsun.
Evet.
Hepinize görüşürüz. Yarın veya öbürsü gün yeni video geliyor. Bay bay.
Ve bay bay.